Muhammed Muhsin Aksoy'a aitti. Sayın Aksoy buyurun. Sizin de süreniz beş dakikadır. Buyurun.
Sayın Meclis Başkanım, Sayın Milli Eğitim Bakanım, ülkemizin dört bir yanından seçilerek gelen Türkiye Öğrenci Meclisi'nin çok değerli üyeleri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün yirmi dört Nisan iki bin on bir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye Öğrenci Meclisi Başkanlığı'nın seç-, Başkanlığı seçimini yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Yapacak olduğumuz bu seçimin hepimize huzur, mutluluk ve esenlikler getirmesini temenni ediyorum. Sözlerime başlarken önce bir temel meselenin üzerinde durmak istiyorum. Biz bu ülkenin yetmiş milyon evladıyız, hepimiz birbirimizin kardeşiyiz. Hiçbir etken bu kardeşliğimizi, birliğimizi ve beraber yürüyüşümüzü, ülkemizin ve milletimizin refahı yolunda kenetlenişimizi sarsmamalı ve kesintiye uğratmamalıdır. Bununla beraber ecdadımızın yaptığı gibi inşallah bizler de tüm dünyaya adaleti, insanlığı ve tüm güzellikleri yaymanın gayreti ve mücadelesi içerisinde olacağız. Bunları önce kendi şahsi ve toplumsal dünyamızda hakim kılmalıyız. Dünyanın en zor görevlerinden bir tanesi budur. Teknik işte, teknik işleri teknik elemanlar çok rahatlıkla yapabilirler. Teknolojik gelişmeler günümüzün süratli iletişim vasıtalarıyla dünyanın, dünyanın her yerine kısa zamanda ulaşabilir. Ancak insanlık, merhamet, adalet gibi değerler öyle kısa zamanda mevsimlik yetişen ürünler gibi değil, yıllarca süren çalışmanın adeta bir sarmaşığın bir kayaya tırmanması gibi uzun, zor ve sabırlı bir süreçte kazanılabilir. Dünya konjüktüründe ülkemiz maalesef istendiği yerinde değildir. Bulundukları konumlara uçarak çıkanların yanında maalesef bizler sürünerek dahi çıkma fırsatından yoksun bırakılmışız. Bizler buradan yola çıkarak dünyadaki bu adaletsizliği değiştirme azmini ve kararını burada vermeliyiz. İdeallerimiz çok yüksek ve hayalci gibi görünse de her gerçek bir hayalle, her bahar bir çiçekle başlar. Grubumuzun ortak görüşü olarak bugünden itibaren milli eğitim politikaları acilen bu konular üzerine yönlendirilmelidir. Buradan Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza ve Sayın Milli Eğitim Bakanımıza bir çağrıda bulunacağım. Demo-, Demokrasi Eğitim ve Okul Meclisleri Yönergesi kapsamında sekizinci kez bir araya geliyoruz. Türkiye Öğrenci Meclisi'nin Nisan ayında ve bir kereye mahsus toplanması biz temsilciler için yeterli değildir. Yönergede acil bir şekilde düzenlemeye gidilmelidir.
Biz sekizinci dönem Türkiye Öğrenci Meclisi olarak bu değişimin içerisinde olmaya hazırız. Değişiklik olarak ne tür konular olabilir? Bunlara da bir takım önerilerde bulunmak istiyorum. Öncelikle seçim takvimi düzenlenmelidir. Okulların başlanmasına itibaren ikinci haftada sınıf ve okul temsilcileri seçilmelidir. Ardından ilçelerde üçüncü haftada ilçe temsilcileri, altıncı haftada il temsilcileri, onuncu haftada Türkiye Öğrenci Meclisi Başkanlığı seçilmelidir. Tabii deneyimli öğretmenlerimiz, büyüklerimiz tarafından bu seçim takvimi daha güzel bir şekilde ayarlanabilir. Ben sadece bir öneride bulundum. Türkiye Öğrenci Başkanı seçildikten sonra okullar bitene kadar Türkiye Öğrenci Meclisi her ay T B M M'de toplanmalı, tabandan gelen sorunları aylık raporlar halinde meclise sunmalıdır. Aksi takdirde dostlar alışverişte görsün misali buraya yılda bir kez gelip başkan seçilmenin bir getirisi olmayacaktır. Başka bir öneri olarak biz öğrenci temsilcilerine ayrıcalıklar verilmelidir. Okul, ilçe ve il bazında eğitim ve öğrencilerle ilgili alınan kararlarda biz temsilcilerin de orada bulunmamız gerekiyor ve bizlerden, bizlerin görüşleri orada alınmalıdır. Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımızın ve Sayın Milli Eğitim Bakanımızın yönergenin düzenlenmesi konusunda gerekli girişimleri başlatacağına yürekten inanıyorum. Kıymetli kardeşlerim, şimdi de grubumuzu tanıtarak konuşmama devam etmek istiyorum. Ben öncelikle grubumuzun başkan vekili ben Muhammed Muhsin Aksoy, Trabzon İl Öğrenci Meclisi Başkanıyım. beşinci dönemde Rize İl Öğrenci Meclisi üyeliği, yedinci dönemde Trabzon İl Öğrenci Meclisi Başkan Vekilliği yaptım. Grubumuzun başkan vekili Ağrı İl Öğrenci Meclisi Başkanımız Erdoğan Tunç kardeşimiz. Grubumuzun katip üyelerinden Batman İl Öğrenci Meclisi Başkanı Azat Baltacı kardeşimiz. Diğer katip üyemiz Amasya İl Öğrenci Meclisi Başkanı Yılmaz Cankut Gündoğdu kardeşimiz aynı zamanda yedinci dönem Amasya İl Öğrenci Meclisi Başkan Vekilliği yapmıştır. Değerli arkadaşlar, eğer teveccühlerinize mazhar olursak üstlendiğimiz görevleri en iyi şekilde yapmaya gayret edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Cuma günü provada bir e, itiraf ve sitemde bulunmuştum. Arkadaşlarımız e, ısrar ettiler. Tekrar bunu canlı yayında gündeme getir dediler. Değerli kardeşler, bir itirafta bulunuyorum. Bıyıklı çocuk benim arkadaşlar. Kıymetli kardeşlerim, sitem olarak da keşke değerli basın mensuplarımız bizim kaşımızla, yaşımızla değil de yaptığımız çalışmalarla bizleri gündeme getirseler. Kıymetli kardeşlerim, konuşmamı Hazreti Mevlana'nın bir sözüyle tamamlamak istiyorum. Sevgide güneş gibi ol, dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol, hataları örtmede gece gibi ol, tevazuda toprak gibi ol, öfkede ölü gibi ol, her ne olursan ol, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Hazreti Mevlana'nın hoşgörü konusunda bizlere vermiş olduğu bu tavsiyeleri ülkemizde ve tüm dünyada yaşamak ve yaşatmak ümidiyle hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Ee, Sayın Aksoy, size de size de teşekkür ederim.